Kime?
Temizlik vakti.
Anne bunu kesek.
Wow, siz ne kadar güzel <laughs> temizlik yapıyorsunuz öyle.
Dur bak.
Gülşen sen ne yapıyorsun? Çıkılır mı oraya? Düşersin.
Ya.
Ama kavga etmeyin bunun için bak. Yoksa temizlik yapmayız lütfen.
Şu.
Alperen, kaçarsan elinden alırım. Sil bakalım buraları. Bezini unuttun.
Of ya, olmamış.
Olmamış mı?
Nasıl sıkman gerek? Şimdi
Evet, abisi sandalyeyi aldı ama Gülşen de çıkmak istiyor Alperen.
dur ben.
Hadi şimdi abisi sil bakalım. Sil bakalım, yap bakalım temizlik ya. Sen ne kadar temiz bir çocuksun.
Of ya, elim yandı.
<laughs> Gülşen düştü.
Onu kırdım.
Hadi sen şimdi, yok kırmadı. Hadi sen şimdi sil bak, bütün ıslattın buraları. Çok güzel silmen gerekiyor. Güzel sil. Onu ver bana, yere düşmesin anneciğim, cam o kırılır.
Bunu da bunu şuraya koy.
Hı, onu da alalım. Evet. Wow, Alperen.
Bunu şuraya.
<laughs> Nasıl temizlik yapıyorsun sen? Aferin sana.
Evet, evet.
Bakalım nasıl yapıyorsun? Ama bak burada kalmış anneciğim.
Şunu al.
Bak şurada kalmış.
Temiz.
Orayı da yapman lazım. Bak ıslak kalmaması lazım.
Aa.
Islak kalırsa iz olur. Anneciğim onu bence silme. Bak oynuyor, üstüne düşer. Bak ver bana bezi. Bezi bana ver.
Elim yandı.
Hı?
Elim yandı.
Elin nasıl yandı anneciğim? Bak ben de burayı sileyim.
Bundan anne el yanabilir böyle.
Bak hop.
Böyle el yanabilir.
Ben de burayı sileyim. Oh, mis gibi oldu.
Ben de tutamıyorum.
Mis gibi oldu. Benim oğlumun en sevdiği şey toz almak. Değil mi?
Anne bir daha sileyim.
Hadi sık bakalım bir kere.
Şimdi şuraya.
Evet.
Şuraya açayım. Bak
Al Gülşen abin veriyor. Tamam.
Evet.
Hı. Tamam.
Bakalım.
Evet sıktık. Şimdi onu da siliyoruz. Temizlik önemli değil mi anneciğim?
Benim oğlum çok temiz bir çocuk.
He?
Annesine yardım ediyor. Siz de annenize yardım ediyor musunuz çocuklar?
Böyle ev yanabilir anne çünkü.
Nasıl ev yanabilir anneciğim?
Benim elim yandı.
Ha, elin mi yandı?
Çünkü
Ama gitme. Camlar ıslak kalmış Alperen, bıraktın gittin onu ya. Camlar ıslakken bırakıp gidilir mi anneciğim?
olsun. Aa.
İz iz kalır sonra.
Şunu alayım bezi.
Al bakalım yerde sil, evet.
Okulda silmek çok güzel çıkmıyor. Ya of ya Gülşen, ne, ne, ne yapıyorsun sen?
Gülşen elleme, abin temizlik yapsın. O sana göre değil, kırabilirsin.
Ama acımadı.
Eyvah.
Gülşen yapma. Yapma.
Gülşen yapma.
Dur.
Yapma abisi, yapma.
O zaman ben de bunu al.
Hadi Alperen çabucak silsen onu koyalım yerine, sonra da aynayı silelim. Eyvah, Gülşen kırılıyordu. Bence biz bunu kırılmadan artık yerine koyalım. Teşekkür ederiz Alperen. Çok güzel sildin.
Bu da da. Anne bu da da.
Ona da sıktın mı? Ha? Oraları mı yapıyoruz şimdi? O yeterince sıkmışsın bence buraya. Ipıslak gözüküyor ve ayaklarınla çıkma ıslak yerlere.
Anneciğim ben, ben bu da.
Tamam alalım, sıktın. Ama bitecek anneciğim, bana da lazım.
Dur bana da yazdım.
Bana da lazım. Heh. Tamam bak Gülşen elliyor, çabucak sil hadi. Sil çabuk çabuk sil.
Ben,
Çabuk çabuk sil hadi. Sil.
ben bana da şu ben annesime.
Önce burayı bitirmeden, bir yer bitmeden bir yere gidilir mi Alperen?
Yok yok.
Çabucak sil, bütün evi temizlemen lazım bak. Misafir gelecekmiş.
Ben temizledim be.
Bakayım. Bak ıslak daha, sen bunu güzel temizleyememişsin.
Ver bunu bana, sen bana vermeye mi geldin bunu?
Al Gülşen. Çocuklar gördünüz mü? Ayna bütün el içinde. Alperen ve Gülşen aynayı elleye elleye bütün kirletmişler. Bence yeterli.
Buraya da bunu al.
Hadi şimdi bezini al. Oralar zaten bez. Oo, ben de yardım edeyim mi?
Yok yok.
Son kez yapıyoruz değil mi?
Uh, ve.
Son kez yapıyoruz. Çabuk silmen gerekiyor artık. Çok az kaldı misafirlerin gelmesine.
Uf ya.
Birazdan gelirler.
Ben süpüreceğim.
Birazdan gelirler.
Ben süpüreceğim evi. Bununla bu evi süpüreceğim bunu.
Hemen yap bakalım, yap bakalım. İz kaldı. <laughs> Gülşen.
Yapma. Üstüme kalıyor.
Gülşen ne yaptın? Ben gidiyorum, geldim. Bisikletini temizlemeye geldim Alperen'in. Alperen kendi temizlemeyecekmiş bisikletini. O yüzden ben geldim.
Benim siliyor mu?
Ben geldim bisikletini.
Islak değil.
Islak, ıslak. Ben baktım o bez ıslak.
Bak.
Ya sil bakalım. Bak gördün mü, ıslak oluyor. Hemen bak her yerini sil. Tekerleklerini de sil.
Akşam yine bunu beni gezmeye götürmüştü.
Evet. Sil bakalım, tekerleklerini de sil.
Bana ne? <laughs> Desene de yapalım.
Ama elin sıkışabilir anneciğim. Öyle mi silecektik?